Merhaba arkadaşlar. Şimdi melek ve ahiret inancı adlı konumuzun sorularını hep beraber çözeceğiz. Birinci sorumuz arkadaşlar, her şeyi duyu organımızla algılamak mümkün müdür? Açıklayınız. Evet arkadaşlar, her şeyi duyu organlarımızla algılayabilir miyiz? Bunu bizden açıklamamızı istiyor. Duyu organımızda bazı şeyleri algılayabiliyoruz fakat her şeyi algılayamayız arkadaşlar. Duyu organlarımız 5 tanedir zaten bildiğimiz gibi. Biz önümüzdeki masayı, sırayı görebiliyoruz, ışığı görebiliyoruz. Bunları görerek hissedebiliyoruz ya da ışığı görüyoruz. Mesela müziği duyabiliyoruz. Bunları duyu organlarımızla algılayabiliyoruz. Fakat arkadaşlar bazı duyu organlarımızla algılayamadığımız şeyler vardır. Bunlar genellikle bizim duygularımızdır. Mesela annemize karşı bir sevgi besleriz, onu çok severiz ama bu sevgi arkadaşlar biz duyu organlarımızla algılayamıyoruz. Çok farklı bir durum. Sevgi, öfke, üzüntü, aşk, bunların hepsi duyu organlarımıza algılayamayacağımız şeyler. Bu yüzden duyu organımıza algılayamayacağımız şeyler de vardır diyoruz arkadaşlar. Duyu organımızla algılayamayacağımız şeylerden bazıları da arkadaşlar meleklerdir, cinlerdir ve şeytandır. Bunlar var olan varlıklardır ve Kur'an-ı Kerim'de adları da geçiyor zaten arkadaşlar. Fakat biz bunları ne görebiliyoruz, ne duyabiliyoruz, ne dokunabiliyoruz. Fakat bunların olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Çünkü Peygamber Efendimiz de böyle söylemiştir diyoruz. İkinci sorumuz, Kur'an'da meleklerin özellikleri hakkında ne gibi açıklamalar vardır? Örnek veriniz. Kur'an'da arkadaşlar meleklerden bahsedilmiştir. Fakat bunların sayısından bahsedilmemiştir. Meleklerin ne kadar olduklarını, kaç sayıları olduğunu sadece Allahu Teala bilir. Meleklerin nurdan yaratıldığından bahsedilmiştir Kur'an-ı Kerim'de ve bazı meleklerin görevlerinden bahsedilmiştir. Bunlar Cebrail adlı melek. Cebrail peygamberlere vahiy getirmekle sorumlu bir melektir. Azrail vardır yine. Azrail de insanların canlarını almakla sorumlu melektir. Mikail adlı meleğin ismi geçer. O da doğa olaylarıyla ilgilenen melektir. Bir de İsrafil adlı meleğin adı geçer Kur'an-ı Kerim'de. O da kıyamet vaktinde sur denilen bir boruya üflediğinde kıyamet kopacak ve daha sonrasında tekrar üflediği zaman yeniden dirilme olacak. Onun görevi de odur. Bu dört büyük melek zaten Kur'an-ı Kerim'de geçiyor ve dört büyük melek olarak da bunları biliyoruz arkadaşlar. Bunun yanı sıra Kur'an-ı Kerim'de iki omuzumuzun üstünde bulunan kiramen katibin yazıcı melekleri vardır ve bunlar bu meleklerin görevi insanın sürekli yaptığı işleri kayda almasıdır. Yani amel defterine yazmalarıdır. Bir de arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de hafaza meleklerinden bahsediliyor. Bunlar da koruyucu meleklerdir. İnsanları kötülüklerden korumaya çalışmaktadır arkadaşlar. Melekler sürekli Allah'a ibadet halinde bulunurlar. Allah'ın Sürekli insanları iyiliğini isterler ve Allah'a dualar ederler insanların iyiliği için arkadaşlar. Meleklerin iradeleri yoktur. Onlar bizim gibi her istediğini yapamazlar. Yani onların bir iradesi yoktur. Onlar bir hesaba çekilmeyeceklerdir. Onlar bir şeyle sorumlu değillerdir. Yani akılları yoktur. Onların sadece görevleri vardır ve onlar onu yapmakla mükelleftir ve onları yaparlar arkadaşlar. Onlar yeme içmek gibi ihtiyaçları da yoktur insanlar gibi. Sadece görevlerini yerine getirmekle yükümlüdürler. Biz Kur'an-ı Kerim'den ve hadislerden bunu anlayabiliyoruz arkadaşlar. Üçüncü sorumuz, Kur'an-ı Kerim şeytanın kötülüğünden korunmamız için neleri öğütler, bilgi veriniz. Kur'an-ı Kerim'de insanların akıllı varlıklar olduğu dile getirilmiştir ve hiç aklınızı kullanmaz mısınız diye birçok yerde soru geçmiştir arkadaşlar. İnsanoğlu akıllı bir varlıktır ve bazı şeylerden sorumlu tutulmuştur. Bazı yükümlülükleri vardır. Yapması gerektiği ve yapmaması gerektiği şeyler vardır. Allah-u Teala insanlardan bunu ister ve şeytan Allah-u Teala'ya baş kaldıran bir varlıktır ve Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de sürekli şeytandan korunun, şeytandan Rabbime sığındım şeklinde dualar edin diyerek birçok yerde bizi uyarmıştır arkadaşlar. Biz şeytanın oyununa gelmemeliyiz. Aklımızı kullanarak şeytanı kendimize arkadaş etmemeliyiz arkadaşlar. Dördüncü sorumuz, toplumda yaygın olan başlıca batıl inançlar hangileridir? Batıl inançlar arkadaşlar, dinimizde yeri olmayan inançlara biz batıl inanç diyoruz. Bazı batıl inançlara örnek verirsek ruh çağırma. Mesela toplanıyorlar beraber ruh çağıralım diyerek bir masanın etrafına oturup fincanlarla ruh çağırmaya çalışıyorlar. Bu kesinlikle batıl bir inançtır arkadaşlar. Sihir ve büyü yapmak, bunlar da batıl inançlardır. Aynı zamanda türbelerde adak adamak ya da mendiller bağlamak, bezler bağlamak, bunların hepsi arkadaşlar batıl inançlardır. Bizim dinimizde ne varsa biz onu yapmalıyız. Gerisi batıl inançtır ve batıl inançları yapmamalıyız arkadaşlar. Beşinci sorumuz, melekleri inkar eden Müslüman sayılır mı? Melekleri inkar eden Müslüman sayılmaz arkadaşlar. Neden? Çünkü İslam'ın 6 tane iman şartları var. Eğer Müslüman olacaksanız bu 6 tane imanın şartlarına inanmanız gerekiyor. Bunlar nelerdi arkadaşlar? Allah'a inanmak, meleklerine inanmak, kitaplarına inanmak, peygamberlerine inanmak, ahiret gününe inanmak, kaza ve kaderin Allah'tan geldiğine inanmak da arkadaşlar. Bunların hepsi bir zincirin halkası gibidirler ve bunların birini çıkarttığımız zaman o halka çözülmüş oluyor. Mesela şimdi biz Allah'a inanıyoruz, peygambere inanıyoruz, meleklere inanmıyoruz. Peki Allah'la peygamberin arasında kim Kitapları getirip götürüyor ya da vahiyi nasıl Allahü Teala direkt peygamberlerle mi konuşmuş oluyor? Hayır, böyle bir şey yok kesinlikle. Peygamberleri inkar edemeyiz. Peygamberleri zaten inkar edemeyiz. Melekleri de inkar ettiğimiz zaman yine Müslüman olmuyoruz arkadaşlar. Çünkü vahiyi melekler vasıtasıyla peygamberimize getirmiş oluyorlar arkadaşlar. Böyle söyleyebiliriz. Altıncı sorumuza baktığımız zaman aşağıdakilerden hangisi peygamberlere vahiy getirmekle görevli olan melektir? Vahiy getirmekle ilgili meleği soruyor bize arkadaşlar. A. Azrail. Azrail insanların canını almakla sorumlu olan melektir arkadaşlar. B. Mikail. Mikail de doğa olayları ile ilgilenen melektir. C. İsrafil. İsrafil sura üflemekle görevlidir. D. Cebrail. Cevabımız da D. Cebrail'dir arkadaşlar. Vahiy getirmekle görevli olan melek Cebrail'dir. Yedinci sorumuza baktığımız zaman şeytan hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Şeytan Allah'a isyan etmiş bir varlıktır. Evet, bunu söyleyebiliriz. Allah'a isyan ediyor. B şıkkı şeytan sürekli Allah'ın huzurunda bulunmaktadır. Bu yanlış bir ifadedir arkadaşlar. Cevabımız da budur. Çünkü şeytan hiçbir zaman Allah'ın huzurunda değildir. Allah'a karşı çıkmıştır. Diğer şıklarımıza bakacak olursak C şıkkı şeytan kibirli bir varlıktır. Evet, kibirli bir varlıktır. D şıkkı şeytan kendini insandan daha üstün görmüştür. Evet, şeytan kendisini insandan daha üstün görüp Allah-u Teala'ya böylelikle isyan etmiş oluyor. Burada cevabımız B şıkkıdır demiştik arkadaşlar. 8. sorumuz aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A şıkkı insan topraktan yaratılmıştır. Bu doğrudur arkadaşlar. İnsan topraktan yaratılıyor. B şıkkı cinler ateşten yaratılmıştır. Evet arkadaşlar, bu da doğru bir yanıt. C şıkkı melekler nurdan yaratılmıştır. Evet, bu da doğrudur. D şıkkı evrende sadece insanlar yaşamaktır. Bu yanlıştır arkadaşlar. Evrende sadece insanlar yaşamıyor. Kur'an-ı Kerim'de cinlerin de insanlarla beraber burada yaşadıklarından bahsediliyor arkadaşlar ve cevabımız D seçeneğidir diyoruz. Hemen 9. sorumuza baktığımız zaman kıyametten sonra insanların yaptığı iyilik ve kötülüklerin tartılacağı alete ne adı verilir? Cevap şıklarımıza bakıyoruz. A. Mizan. Evet arkadaşlar, cevabımız A mizandır. Biz öldükten sonra diğer dünyada yaptığımız iyilikler ve kötülükler mizan adı verilen aletle ölçülecektir. Diğer şıklara bakarsak eğer B mahşer. Mahşer arkadaşlar kıyamet sonrasında insanların hep birlikte toplanacağı yerin adıdır. C şıkkı ahiret. Ahiret arkadaşlar diğer dünyaya verilen addır. Öldükten sonra gideceğimiz yerdir. D amel ise amel arkadaşlar insanın yaptığı davranışlardır. Amel defteri de insanın yaptığı davranışların yazıldığı defterdir diyoruz ve burada cevabımız A şıkkı mizandır.
Aşağıdaki cümlelerde bırakılan boşlukları yay ayraç içerisindeki sözcüklerden uygun olanları ile tamamlayınız. Hemen kelimelerimize baktığımız zaman amel, İsrafil, Cebrail, şeytan ve mahşer kelimelerimiz var. Boşluklara bunlardan uygun olanını dolduracağız. 10. sorumuz nokta nokta adlı melek sura üflemekle görevlidir. Burada İsrafil'i yerleştiriyoruz arkadaşlar. İsrafil adlı melek sura üflemekle görevlidir diyoruz. 11. sorumuz kıyametten sonra bütün insanlar yeniden dirilecek, nokta nokta denilen yerde toplanacaktır. Burada arkadaşlar mahşer denilen yerde toplanacaktır insanlar kıyametten sonra. 12. sorumuza baktığımız zaman nokta nokta kibirlenmiş Hazreti Adem'e saygı göstermemiştir. Şeytan diyoruz arkadaşlar. Şeytan kibirlenmiş Hazreti Adem'e saygı göstermemiştir. 13. sorumuz ahirette her insana dünyada yaptıklarının yazılı olduğu bir nokta nokta defteri verilecektir. Buraya da amel kelimesini getiriyoruz arkadaşlar. Ahirette her insana dünyada yaptıklarının yazılı olduğu bir amel defteri verilecektir diyoruz arkadaşlar. Hepimiz amel defterimizi alıp ona göre ya cennete ya da cehenneme gideceğiz. Aşağıdaki bilgilerden doğru olanların sonuna D, yanlış olanların sonuna ise Y yazınız diyor. Hemen sorularımıza baktığımız zaman 14. sorumuz yazıcı meleklere kiramen katibin adı verilir. Doğrudur arkadaşlar. Bizim sağ ve sol omzumuzun üstünde olan kiramen katibin adlı melekler yazıcı meleklerdir ve bizim günahlarımızı ve sevaplarımızı, yaptığımız iyilikleri ve kötülükleri amel defterimize yazmakla görevlidirler. 15. soru melekler irade sahibi varlıklardır. Bu yanlış bir ifadedir arkadaşlar. Meleklerin iradesi yoktur. İnsanlar iradeli varlıklardır. Fakat meleklerin iradesi yoktur. Onlar sadece Allah'ın dediği şeyleri yapmakla görevlidirler arkadaşlar. 16. sorumuz Cebrail meleği sura üfleyince kıyamet kopacaktır. Bu da yanlış bir ifadedir arkadaşlar. Cebrail'in görevi sura üflemek değildir. Cebrail vahiy getirmekle görevli bir melektir. Burada İsrafil meleği sura üfleyince kıyamet kopacaktır olacaktır. Çünkü İsrafil sura üflediğinde kıyamet kopacak diyoruz arkadaşlar. Ve böylelikle melek ve ahiret inancı adlı konumuzun sorularını çözmüş olduk. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere.